Yurt dışından gelmişsin galiba abi.
Yurt dışından geldim ben.
Nereden geliyorsun?
Berlin, Almanya.
Hoş geldin. Almanya bizi kıskanıyor mu? Önce başlayalım.
Bak. Durun.
Kıskanıyor mu bizi?
Herkes konuşmasın abi.
Evet, biliyormuş abi, bu kanalları bir anlatsın bize.
Bak her zaman bu tartışma oluyor. Tüm Türkiye genelinde, Antalya'da, İstanbul'da, İzmir'de hep böyle sokak röportajları yap.
Her yerde var.
Aynen. Ya şimdi doğrusunu söylemek gerekirse Almanya'daki yaşam Türkiye'nin kesinlikle kıyaslayamaz. Çünkü Türkiye'nin, abi herkes bir konuşmasın ya.
Dinleyelim lütfen. Lütfen dinleyelim.
Şimdi Almanya'daki yaşam bambaşka. Almanya'daki asgari ücretle burayı karşılaştırmayın.
Biz karşılaştırmıyoruz aslında.
Bambaşka.
Gurbetçiler karşılaştırıyor.
Almanya bizi kıskanamaz veyahut da şey yapamaz. Neden kıskanamaz? Adamların makine her şeyi üretiyorlar.
Sanayi anlamında.
BMW'si, Audi'si, VW'si hepsi yani adamların var. Türkiye'nin şu an yok. Türkiye niye böyle geç kaldı üretmekte, şey yapmakta? Çünkü şimdiye kadar bu CHP zihniyeti şey yapmak istemiyorum.
80 yıldır yok ama.
Herkesin bak, herkesin görüşüne saygım var.
Karşı bir
Birinci,
Bir dakika abi, bir şey söyleyeceğim.
buyur.
Filinta gibi adamsın. Sen Almanya'da mı kalıyorsun? Almanya niye gittin sen?
Abi ben orada doğma büyümeyim.
Niye gittiniz yani niye?
Onu benim dedeme sorman lazım.
Görüşüne saygı duyuyorsunuz ya.
Bak o zaman gitmeyecektin madem.
Bir dakika,
O zaman burada Almanya'yı savunma.
herkesin görüşüne saygı duyuyorsun ya. Sen CHP diyorsun değil mi?
Abi CHP'yi misal olarak verdim.
Bir kere girişi yanlış yaptın.
Bir konuşayım, bir konuşayım.
Zihniyet diye bir şey yok.
CHP diyorsun ya. Biz AK Parti'yi de biliyoruz.
Girişinle yanlış yaptın zaten.
Yaşımıza göre iyi kötü dünyayı da görmüşüz.
Giriş yapınca biraz daha güzel giriş.
Bak ben AK Parti'yi savunmadım.
Neden HDP o zaman değil abi? Neden o zaman onu söyle he.
AK Parti, bak ben AK Parti'yi savunmadım. Ben dedim CHP zihniyeti.
He?
CHP zihniyeti.
CHP zihniyeti. Bir şey söyleyeceğim.
Abi CHP zihniyetinin açıklamasını yapabilir miyim sana?
Bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey söyleyeceğim.
CHP kimler, kimin parti, kimin kurucusu kimdir CHP'nin?
İnsanları kim affeder? İnsanları kim affeder?
Abi Atatürk kurdu o partiyi.
Allah affeder değil mi? İnsan
Bak.
Var ya bak tatile gelmişsin, git biraz dolaş ya.
geçmişine bakıp da geleceğine
Vallahi git biraz dolaş.
ama biz bu yaşadıklarımızdan gene tövbe alamıyoruz abla.
Mustafa Kemal Atatürk kurdu, tamam mı?
Abim burada tane tane konuşuyor.
Anladın mı?
Bir saniye.
Tane tane beraber konuş.
Anladın mı?
CHP'yi Mustafa Kemal Atatürk kurdu.
Neyse boş ver abi ya.
Şu anki CHP'yi görse hepsini idam eder.
Ne zaman başa geçti CHP?
Hepsini idam eder.
Ne zaman?
Bak abi ben sana anlatayım. Bu oyunlar zamanından belli oynanıyor bize. Birincisi Alevi Sünni şeyini çıkardılar, milleti birbirine kırdırdılar. Abi bunu yapan dış güçler. Bizi içten yıkamadıkları. Bak beni bir dinle.
İşte sen spikeri yanlış anladın. Anladın mı?
Başta yapacağın
Tamam.
Siyasi görüşün yok.
Bak ben şunu söylüyorum.
var ya, başta yapacağın konuşmayı şimdi yapıyorsun.
Bizi en...
Girişi böyle yapacaktın hacı. Girişi böyle yapacaktın.
Abicim bir dinle. Bizi bak dıştan yıkamadılar.
Konumuz ekonomi yani nasıl düzeleceğiz diye sen muhabbeti götürmüşsün ta okyanuslara ya.
Abi bu...
Dön ülkeye dön, nasıl düzelteceğiz burayı?
Abicim ekonomi... Bak şu anda ekonomi düzelmez Türkiye'de. Türkiye'de ekonomi düzelmez.
Ich bin aus Deutschland. Eine Minute, eine Minute. Ben de çek. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Hoş geldin abi, nereden geliyorsun?
Bak Almanya'dan geliyorum. Moment. Tam moment.
Tamam geliyorum.
Yavaş ya. Hep internette izliyordum. İnşallah bana denk gelir diye. Hep böyle dua ediyordum, denk geldi. Ben Almanya'dayım. 50 seneden beri oradayım. Tır şoförüyüm. Almanya'da çalışan tır şoförüyüm. Tamam mı? Bir tır 34, 26, 57 plakalı tır gördüğüm zaman içim yanıyor. Türkiye'den geldi diye. Son eve giderken de arabamda bütün, az bekle.
Abi hepimiz öyleyiz.
Gideceğim, hemen gideceğim.
Hepimiz öyleyiz.
Arabamda su, ekmek, bütün erzaklarımı veriyorum Türk diye. Ben de Türk'üm çünkü. Buradaki Türk'le de biz Türk'üz. Bizi Almanya'dan geliyor da gıcık gidin. Bravo size. Gidiyorum.
Kim gıcık gidiyor be abi?
İnternette görüyorum.
Ne gıcık gidiyorlar?
Neymiş? Çalışıp da euroları geleceğimiş, bozacağım. Bozarım ben, çalışıyorum.
Kimse bunu bir demiyor ki size.
Göstereyim internette.
Şu deniliyor abi.
Ne deniyor?
Bak sizin kimse buraya gelmeniz veya burada olmanız, para harcamanız bundan kimsenin...
Göstereyim mi TikTok'ta, internette ya?
Hayır hayır abi. Bundan yana bir problem yok.
Bak ben.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki de.
Kaç yaşındasın hemşerim?
Kaç mı?
He.
50.
Saygı duyuyorum.
Evet.
Burada aramızda genç kim var? İnternet diyorsun ya.
He.
İnternet bugün benim 9 yaşında bir çocuğum var. Ama yaşa bakmayacaksın, akla bakacaksın.
Bak ben orada tır şoförüyüm.
Sen orada yanılıyorsun.
Ben orada tır şoförüyüm.
Yanlış mıyım ben?
Az bekle. Ben orada tır...
Sen burada yanlış. Eminim sen Sinoplusun.
Evet, Sinopluyum.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ben hislerimle çok güçlü bir insanım. Ben de 37 yaşındayım. Benim Türkiye genelinde gezmediğim yer kalmadı. Hak Habibullah adına geçen sene Almanya'ya gitmedim ben.
Ekonomi iyi mi? Almanya bizi kıskanıyor mu?
Nerede?
Burada.
Burada ölürüm abi. Anladın mı?
Almanya bizi kıskanmaz.
Abi ben şunu söylüyorum bak.
Ve Dünya Sağlık Örgütü'ne de mal yapıyorum.
Ekonomi iyi mi buranın?
Bütün Avrupa işlerine de ben mal veriyorum.
Buranın mı? Bak buranın ekonomisi mi?
Bak ben abi ben
Durun. Bu kötü. Kötü.
İyi diyorlar abi işte.
Kim iyi değil.
bak
Yurt dışından gelenler de iyi diyor. Senin gibi gurbetçi yani problem var.
Yok, yalan. Tamam, ben sana bir şey diyeyim. Ben sana bir şey diyeyim, beni dinle. Bak şimdi orada fabrikalarda çalışan var. 1500 euro aylık alan var. Ne yazık ki ikinci işe gidiyor.
Şöyle değil mi ama?
Nasıl?
Sizde devletin destekleri var mı yok?
Var var.
Ne alıyorsunuz?
Bak şimdi az bekle.
Destek olarak.
Adama.
Bunlarla konuştur, bunlarla.
Konuştuk ablayla.
Onları dur.
Heh.
Eğer çalışıyorsan devlet sana hiçbir yardım
Kira desteğiniz?
Veriyor.
Kira desteği.
yok. Çalışmıyor.
Veriyor diyor, yok diyor.
Abi bir dinle de, çalışana vermiyor.
Çalışmayana. Evet.
Çalışmayana veriyor. Eğer asgari ücretten Almanya'da efendim çocuk parası alıyorsun.
Çocuk parası. Biz burada yok bunlar.
196 euro şu an. Çocuk başın.
Çocuk başı. 200 euro de.
Ama bir dinle, çocuğun gideri ne kadar?
Bizde ne kadar 100 lira.
En az 400 euro Almanya'da.
Bu orada Kindergarten Türkçesi ne?
En az. Çünkü bak kreşe para veriyorsun.
200 euro.
Okul eğitimine para veriyoruz. Yani o verdiği paranın iki katını geri alıyor devlet zaten.
Siz 200 euro veriyorsunuz, burada 15 bin lira kreşler.
Ne efendim?
15 bin lira kreş.
Abicim Türkiye'nin hali zaten bitmiş. Bak ekonomisi bu Türkiye'nin düzelmez. Neden düzelmez? Ben sana söyleyeyim mi neden düzelmez? Herkes, bak herkes, bak dinle dinle dayı bir dinle.
Senin memleket nere?
1962 senesinden beri yurt dışında yaşıyorum.
Neresinde amca?
Frankfurt'ta yaşıyorum ben.
Almanya.
Şimdi burada çok arkadaşlar söylediklerinin hiçbiri doğru değil. Eğer sen 844 lira aylığın varsa, emekliysen sana devlet yardım ediyor. 844 liranın aşağısı yardım alır. 844'ün üstü hiçbir zaman için yardım almaz. Onun haricinde çocuk parası birinci çocuk 200, ikinci çocuk 400, üçüncü çocuk 600. Onun haricinde ne istersen sorabilirim size. Öyle.
Ekonomiden bahsediyoruz abi.
Ekonomi kardeşim, bir devlette ekonomi, adalet yani olmadığı müddetçe hiçbir zaman için bir şey düzelmez. Onun için en önemli olan adalet, en başta adalet gelir. Sonra ekonomi gelir. Sonra da en önemli şey eğitimdir. Eğitim, adalet, ekonomi olmadığı müddetçe hiçbir zaman için düzelme olmaz.
Neden bunlar? Neden kayboldu abi?
Şöyle söyleyeyim size, sistemin getirdiğidir. Eğer sistem düzgün bir şekilde çalışmış olsaydı şu an için her şey daha düzgün olurdu. Ben 47 sene çalıştım, emekli oldum. Aldığım ücret tabii ki prim olarak burayla bir olamaz. Buranın primiyle bir olamaz. Gelir gezeriz ama hiçbir zaman için ben söyleyemem ki yani yurt dışındaki ekonomi çok bozuk. Geçim darlığı vardır.
Diyenler var abi ama bunu nasıl
Ben size şöyle söyleyeyim. Daha çok 1980 senesinden sonra, daha doğrusu 1976 senesinden sonra gidenlerdir. Bunlar ya ilticadır yahut da evlenme yoluyla gidenlerdir. Şimdi burada kim isyan ediyorsa, yok işte ora şöyledir, ora böyledir. %100 ya ilticacıdır yahut da evlenme yoluyla gidenlerdir.
yanlış söylemeyi tercih edenler mi bunlar?
Benim tahminimce.
Neden abi yanlış söylemek isterler? Siz oradasınız, biz buradayız aslına bakın.
Ya esasında
Gelmemizi mi istemiyor musunuz?
ya ben kardeşim şöyle söyleyeyim size, yani oranın insanı orada yaşıyorsa, Türk olarak orada yaşıyorsa buradaki hiçbir zaman için ne ekonomi hakkında ne de adalet yönünden konuşamaz. Hakkı yok kardeşim, biz oy kullanmayı ben sevmiyorum, istemiyorum orada oy kullanmak. Çünkü ben buradaki insanların adaletiyle oylamış oluyorum. Her şeyiyle. O sebepten ben oy kullanmam. Yurt dışında yaşayanlara hiçbir zaman için oy kullanma hakkı verilmemeli.
Verildi ama abi.
Büyük hata. Gelir böyleleri birkaç tane biraz önce dinledim. Anlatır anlatır boş. Yani esasında hiçbir zaman için yurt dışında yaşayanın oy kullanma hakkı olmamalı.
Teşekkür ediyorum abi.
Buranın daha dibi yok diyenler var, tamam mı? Ekonomi dipte. Ama dibinde daha dibine gidiyoruz bence yani.
Dibin daha dibi nasıl olur abi?
Dibin daha dibi, uyuyalım 6 ay sonra her şey düzelecek.
O uyandık. Gün geldi.
Uyandık ama daha kötü oldu, daha kötü oldu.
Gün geldi, uyandık.
Ne olacak şimdi?
Nasıl düzelecek abi?
Avrupa'da etin kilosu 7 euro, 7 euro, 7 euro, burada 10 euro.
Dur abi.
Bu, adalet bunun neresinde?
10 euro mu?
10 euro. Kaç?
Yok abi.
180 lira değil mi? Etin kilosu.
Fazlalaşmış gene, zam gelmiş aynen.
Fazlalaştı mı? Avrupa'da 7 euro, burada 10 euro. Biz nasıl yaşayalım ya biz?
7 eurosuna pirzola alıyorsun.
Ha?
Sen burada 180 liraya kıyma alıyorsun.
Biz nasıl yaşayalım ya? Nasıl devlet nasıl bu hale geldi ya?
Sence nasıl geldi abi işte? Sebepleri nelerdir?
Ya sebepleri yanlış yönetim. Yani tarıma Kendi aç karnını doyurmak için yaptılar.
Tane tane, tane tane.
Bak buradaki herkes parayı betona yatırdılar.
Tane tane.
Şimdi o adamlara para yetiştiremiyor. Yap işlet devlet, devlet garantili projelere para gidiyor. Ha.
Dinleyelim, dinleyelim.
Gidiyoruz.
Evet.
Dinleyelim.
Yani bizim gençler hepsi Almanya.
Gençler
Abi bir dinleyelim.
Her
Adamın kaç tane sarayı var?
Arkadaşlar.
Kendi aç karnı.
Şu beyazın ağzı bokuk ya.
Buradaki millet aç, hala konuşuyorsunuz ya.
Diyorum ne abi?
Ya abi Cumhurbaşkanının bir tane olur ya.
Tamam oy versin.
Kaç tane var abi, kaç tane?
Bilmiyorum kaçta olduğunu, bilmiyorum o kadar kaçta olduğunu.
Ben sayayım abi sana.
Say abi.
12 tane sarayı var adamın. 12 tane.
Maşallah güzel.
Yok Cumhurbaşkanı diye. O zaman buradaki adamlar niye kira 5500 lira veriyor? Adam zaten asgari ücretin yarısından çoğunu kiraya veriyor. Kendi aç karnını neyle doyuracak?
Zor abi, kriz tamam, evet zor, bir şey demiyorum.
He zor. Yok Cumhurbaşkanı hala destekliyorsunuz abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya senin desteğin bana, benimki benim görüşüm. Benim görüşüm, başkalarının görüşü başka.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim abi?
Tane tane bitirsinler önce.
Kardeşim var ya, aynı konuyu konuşuyorlar, sen de anlayamıyorsun, anladın mı?
Ha, haklısın zaten abi.
Ha.
Abi
Zaten öyle.
He.
ses öyle bir geliyor ki her
Eyvallah.
Ha.
taraftan duyamıyorum.
İkiniz de aynı konuyu konuşuyorsunuz aslında.
Yok abi ben zaten abiye bir şey demiyorum.
Abiyle konuşmuyor.
He.
Ben bu abiye söylüyorum.
Bu abiyle konuşuyor.
Gelmiş adam hala diyor Cumhurbaşkanı sarayı olacak diyor. Abi ben bir şey söyleyeyim. Ben açık. Benim soyadım Erdoğan. Ben şu an Erdoğan soyadımdan tiksiniyorum. Bu kadar söylüyorum. Soyadımı değiştirsem ters kelepçe abi, haberiniz olsun. Ben değiştiremiyorum. Bu kadar basit. Ben soyadımdan tiksiniyorum abi.
Genç olarak ben ekonomiyi soruyorum.
Abi ekonomi yok.
Genç olarak
Herkes burada aç.
ya. Evlenemiyor ki, nasıl evlensin, evlenemiyor ki. Yani asgari ücret çalışsa kirasını ödeyemeyecek, evlenemeyecek. Yani nasıl geçinsin yani?
nasıl düzelecek abi? Nelerin olması lazım sence?
Nasıl düzelecek? Yani dolar aşağı düşmez zannedersem daha.
Türk parasıyla euro aynı olması lazım.
Tane tane geleceğim.
Ha.
Tane tane geleceğim.
Şimdi
Yani düzelme şansı bence yok ya. Çok acayip bir şey yani. Dolara karşı daha yüksek bir pahalılık var yani. Dolar diyelim bir senede 100
TL'nin değersizleşmesi aslında. Dolar tüm dünyada yükselmiyor.
Yok, çok acayip bir pahalılık var.
Bir tane koyacağım abi.
Dolarla bir nasıl bir ne işi var? Her şey dolarla yükselmiyor mu ya?
Nasıl kaldıracaksın abi?
Aynen.
Ticaretini kaldırman lazım.
Ya sen gidiyorsun bir yerden bir şey alıyorsun. Yani 19 liraya aldığın peyniri şimdi 70 milyona alıyorsun. Adama dediğin zaman bu ne diye? Dolar yükseldi diyor.
ya yani bizim
Ne işin var diyor ya. Düşün.
Tane tane arkadaşlar, tane tane.
şu an bizim şimdi Türkiye'de yani bizim bu Türk paramızı euroya çevirsinler, olması gereken bu. Türk parayı euroya çevirsinler. Almanya ile yani yurt dışı ile burası aynı olsun.
Para birimleri mi?
Ekonomi para olarak.
Çok zor be. Senin dediğin işte birebir yani.
Yani şimdi yani ben bu yaştan şimdi burada yurt dışına gidiyorum.
Biz 2,5 olsa dua edeceğiz.
Şu an ben bu yaşta şu an yurt dışına evet gideceğim. Niye?
Niye?
Yani şimdi Türkiye'yi bırakıp oraya gideceğim. Ekonomi olmuyor. Yani aldım asgari ücret bana yetmiyor. Bana ha aileme değil, tek bana. Yani siz düşünün. Sizce burada böyle şey oluyor mu?
Şöyle bir de hesap ediyorum.
Olmuyor yani, geçim olmuyor.
Ben memleketime gidemiyorum. Tamam, bilet olmuş 700 milyon. Önceden bir sene önce ben gidiyordum. Hesabını daha doğrusu yaptım. Bir sene önce ben maaşımla 33 tane bilet alıyordum. Şimdi 11 tane alamıyorum ya. 11 tane bilet alamıyorum maaşımla ya. 33 nerede? 11 nerede ya? Böyle bir erime olamaz ki yani.
Bugün var ya o kadar mutluyum ki.
Niye abi?
Tamam yani. Çünkü motorine 2 lira akşam indirim geldi diye.
Bugün 1 lira zam geliyor.
Geliyor mu?
2.60 indirim geldi, bu akşam 1 lira zam var.
Keşke onu şimdi demeseydin ya.
Birazcık sevincini kursağında bıraktım ama 1 lira gündemde.
Vallahi var ya. Abi yine 1 lira 1 liradır.
İndi diye seviniyor. 2 lira indi diye seviniyor. Aman oğlum zaten 10 liraydı lan bu, 5 liraydı. Adam hemen gidiyor kuyruğa giriyor. Sen kuyruğa girmeyeceksin, girmeyeceksin.
Hayır, anlamadım, dediği doğru.
Abi adam sen dediğini anlamadın abi.
İki gözüm.
Bir iki gün kontak kapatsınlar, bir iki gün kontak kapatsınlar bakayım ne oluyor. İki gün kontak kapatsınlar bakayım hele iniyor mu inmiyor mu?
İnmez ki.
Usta kontak kapatmak bu işte.
İnmez ki.
Nasıl olmaz? Bir protesto ediyorsun yani.
Sen gebe olarak, sen ülke olarak
Gene aldığın zaman protesto ediyorsun.
Abi petrolün normalde inmesi de lazım. 99 dolar oldu fiyatı.
ülke
Varili mi onun?
Evet.
olarak sen her yere gebe kalırsan istediğin kadar kontak da kapat.
Aynen varili onun 99 oldu. 124'ten 99.
Vallahi hatta şeylerin, araştırmacılar, ekonomistler şunu diyor.
Sensin abi.
Durgun ekonomiden dolayı 65 dolara kadar gerileyecek diyorlar varilin fiyatı.
Ne olacak?
İnşallah.
Soruyorum sana, esnaf ne olacak?
İnşallah, inşallah.
Soruyorum sana, öğrenciler ne olacak?
Gel gel.
Tamam, kontağı kapat.
Gel abi gel. Gel şöyle gel. Şöyle şurada dur.
Yok abi dur. Kontağı kapattın, ne olacak? Herkes kökten zarar. Zaten senin ülke ekonomin batmış gitmiş. Ne yapacaksın? Sen önce ülke olarak gebe olmayı bırakacaksın abi. Sen ülke olarak gebe olmayı bırakacaksın. Senin madenlerin var. Her şeyin var ya. Yok yok. Şu güzel ülke kimse de yok. Ondan sonra
Abi en büyük mesele ne biliyor musun?
Tane tane arkadaşlar.
dolar kalkmış bilmem ne olmuş. Ya bana ne dolardan ya? Ben TL'yim ya, TL. Euro kalkmış bilmem ne olmuş.
Ama TL'sin ama sen bütün her şeyi dolar üzerinden alıyorsun.
Bana ne ya?
Her şeyi ithal ediyorsun. Her şeyi sen ne öğret?
Alma.
Sen
Abicim.
Nasıl almayacağım?
neyi öğret? Sen her şeyi dışarıdan ithal ediyorsun.
Rusya ne yaptı? Abi şimdi bak biraz doğru konuşalım. Rusya ne yaptı?
Rusya, ben söyleyeyim mi abi?
Rusya Almanya'ya baskı koydu. Öbür ülkelere baskı kurdu.
Söyleyeyim mi?
Buyur abi.
Rusya şundan dolayı yaptı. Enerji kaynakları, doğalgaz ve petrol.
Evet.
Çünkü Avrupa onlara ambargo koyduğu için Rusya da dedi ki madem benim paramla alacaksın.
Evet. Benim paramla alacaksın. Benim paramla alacaksın.
Çünkü niye? Mal bende.
Sen ülke olarak da bunu yapabilirsin.
Bak işte mal bende diyor. Mal bendeyse, hayır, mal bendeyse ben hangi para birimimi dersem o para biriminden alırsın.
Tamam, mal bizde de var. Aynen.
Rusya bunu yaptı. Ama Rusya eğer savaşta olmasaydı bunlar olacak mıydı?
Çok güzel yaptı.
Kendi para birimine geçiyor mu?
İmkanı yok.
Olmayacak.
Olmayacaktı. Adam stratejisini kullanıyor. Strateji yapacaksın abi. Yapacaksın.
Abi peki biz de yapalım.
Sen yukarıdaki adam kimse biz de yapalım abi.
Biz de yapalım. Yap.
Boğazı yapacaksın.
Nasıl sen dedin ki alamayacağız dedin mesela.
Boğazı yapacaksın.
Almayacağım dedin.
Ya bir sürü imkanlarım var abi, ben sana hangisini sayayım şimdi?
Hayır hayır, dedin ki dolarla alma.
Alma abi. TL ile al.
Tamam, bize dolarla alabileceğimiz şeyleri söylesek mi ya da alamayacağımız şeyleri söyleyelim, onlar daha az.
Daha fazla aslında.
Dolarla mı alamayacağım?
Dolarla ne alacaksın abi? Sen TL ile Sen benim şu üzerimdeki bu bile de, bak TL ile gelmiyor, dolarla geliyor.
Dolarla abi, senin şu üzerine giydiğin iplik bile dolarla geliyor.
Ben bunu biliyorum.
Dolarla geliyor diyorum.
Bunun ipliği bile maden. Her şey geliyor.
İşte dolarla geliyor.
E niye abi, ben muhtaç mıyım ya? Ya benim ülkemde tarım vardı, tarımı bitirdiniz.
Sen pamuk üretebiliyor musun?
Tarım vardı, bitirdiniz.
Pamuk üretebiliyor musun? Üretemiyorsun.
Tarımcılarca çağıralım şuraya bir.
Hiçbir şey, çiftçilik yok yani.
Hangisi halinden memnun?
Ben konuştuklarımdan söyleyeyim, hiçbiri değil.
Hiçbiri. Şurada kaç tane esnafa gezelim? Hangisi memnun? Bir soralım. Hiçbiri. Ama lafa gelince ben ülkemi seviyorum. Abi siz ülkenizi sevmiyorsunuz ya. Abi her şeyi dolara, euroya endekse yaparsanız Bu millet böyle aç kalır.
Sevmek karın doyurmuyor işte.
Ben de aç kalırım. Bu çocuk okula gidecek, cebinde parası olmaz. Öbürü evlenecek, evlenemez.
Aslında abi dolar euro mu yoksa bizim TL'nin değersizliğinden dolayı mı biz dolar euro?
TL'nin değersizliğinde. Şimdi demin mesela bir abimiz dedi ki Almanya'dan gelen bazı abilerimiz oranın ekonomisiyle bahsediyor. Benim eşim de Almanya'da oturuyor. Ben oranın ekonomisini biliyorum. Abi yağın şu andaki litresi hemen hemen bizim ülkeyle aynı. Hatta TL vurduğun zaman daha yüksek oluyor.
Abi sen zaten matematiği buradan yanlış yapıyorsun.
Ya TL vurduğun zaman bakın
Ama sen diyorsun ki ben dolar euro kazanmıyorum. Diyorsun ki oradan çevirince böyle, nasıl iş bu?
şimdi hayır.
TL kazanıyorsun.
Şimdi şunu anlatmaya çalıştım. Örnek veriyorum. Orada bir 5 litrelik yağ 25 euro. Bizim ülkemize getirdiğiniz zaman 1 litresi 25 TL. Öyle bakalım ya, düz mantık olarak bakalım.
Tabii birim olarak bakacağız tabii ki de.
Ama birim olarak bakacaksınız. Ama sen kazancı dövize vurursan eğer abi biz batmış durumuz.
Şaşırıyoruz.
O zaman batmışız.
Aynen öyle.
Burada o zaman diyecek insanlar ne alaka? Ya arada milyarlarca fark var.
Peki abi.
Orada insanlar sabah saat 5'inde kalkıyor.
5'te de bitirirler işlerini.
Saat 5'te kalkar. Mesaiye tam saat 7'de başlar. Öğlen yemeğini zamanında bırakır.
5'te de bitiriyorlar.
Akşam 5'te de işi bırakır.
Evet.
E şimdi bizim ülkemizde bakıyoruz ya 8 saat asgari ücretli çalışması gereken insan 12 saat çalışıyor.
Evet.
E hadi buyurun. E ne yapacak bu insanlar?
Çalış diyorlar abi.
Abi çalışmıyor diye bir şey yok. Adam da artık iliğine kemiğine kadar kuruttu insanların. Ya kuruttu. Benim babam 68 yaşında, adam hala çalışıyor ya, emekli oldu. Mecbur çalışıyor. 4 tane oğlu var. 4 tane. 4 tane çocuğu var.
Karnını doyurmak zorunda abi.
E bu adam çalışmak zorunda ya. Hepsini evlendirecek. E ne yapacak? Şimdi ne yapacak?
Evlilik de hayal olmadı mı abi artık yani? Evlenmek bile artık çok zor.
Evlilik zaten hayal abi.
Ya evlilik hayal hayal. Allah'ını seversen hesap yapıyoruz orayla buraya. Ben burada çalışmam bir yandan mantığı yok ki. Ben de gideyim o zaman yurt dışına. Ben de yurt dışına çalışayım. E ne gereği kaldı?
Adamların 2 saat kazandığını bir ayda kazanıyor.
E ben orada çalışayım, geleyim ülkemde paşalar gibi yapayım. Çalışayım.
Nasıl düzelecek abi? Ne olması lazım?
Abi düzelmez. Düzelmez. Ne baştaki çıkmasıyla değişir, ne alttan başkası gelmesiyle gerekir. Sağ ele alırsın, sol ele koyarsın. Fark eden ne var?
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanmayı tercih ederdin?
Hiçbirine de vermem.
Neden?
Al birini vur ötekine. Hepsi siyasetçidir. Yalanı çok severler. Ahmet'e versen de oraya çıkana kadar vaatler her şey yukarıdadır. Oraya geldiği zaman önce cep derler. Halk yine aynı şekilde aç kalır. Susuz kalır. Kime vereceğiz abi? Kime verelim?
Abi diyorlar ya mecburiyetten veriyoruz. Mecburiyete kalsan kime vereceksin?
Kötünün iyisi abi. Kötünün iyisine de vermem.
Ya da dediğin gibi kötü.
Vermem abi.
Öyle deniliyorlar ya abi.
Ben giderim yine boşa veririm.
Sen boşa vereceksin yine Tayyip'in.
Ben vermem.
Yine ona gidiyor abi.
Gitsin, ne yapayım? Kime vereyim?
Ne gitsin abi? O zaman konuştukların hiçbir mantığı yok ki abi.
O zaman ben sana dediğin gibi bak. Şimdi o zaman senin dediğin gibi yapalım veya kardeşimin dediği gibi yapalım. Gidelim direkt AKP'ye verelim. Ben AKP gelsin istemiyorum. İstemiyorum abi. Bu adam kaç senedir burada, tek yaptığı şeyler bellidir. Yol, köprü, başka havalimanı. Başka abi yaptı ama, yaptı ama bunun ben köprüden geçmiyorum. Benden vergisini alıyor güzel kardeşim.
Köprünün vergisini ödüyorsun abi bu ülkede.
Geçmediğim yoldan, otobandan ben vergisini ödüyorum. Ya babam vergisini ödüyor. Herkes burada bunun vergisini ödüyor. Ya ne yaptı?
Devlet nedir? Sosyal devlet denen bir olay vardır. Sosyal devlet. A devleti, B devletini boş verin. Sosyal devlet olarak ne yapıyor? Adam zengin, evine kömür gidiyor. Adam zengin, evine malzeme gidiyor. E fakir insan ne yapacak?
Yardım kolisi mi diyorsun sen?
Ya en basiti abi, en basiti. Ya ben bunu kendi gözlerimle gördüm.
Doğru söylüyorsun. Sen bu işi biliyorsun.
Adamın evi var, arabası var, her şey var. Lan Allah'ın adamı. Orada aç susuz insan var ya. Ona niye vermiyorsun? Neymiş efendim? Şuymuş, buymuş falanmış filanmış. Ya boş şeyler bunlar. Kime vereceksin? CHP'ye mi vereceksin? Ya bırak, Atatürk'ün partisi deniliyor. Atatürk'ün partisiyle uzaktan yakından bir alakası yok.
Lafını ballan kesiyorum. Lafını ballan kesiyorum. Ama şöyle bir durum var. Zihniyetle şeyi karıştırmayın. İnsanların zihniyetiyle devletin zihniyetini birbirine karıştırmayın. Ben mesela örnek veriyorum. Ben cimri bir adamımdır. Var yemezimdir veya da nasıl diyeyim size böyle tutumlu değil. Aslında kötü bir insanımdır. İnsanlara bir şey vermiyorum. İşte o parti bundan dolayı yapmadı diyemezsin. Şimdi ben eğer ortadan mesela o dediğin kömürü bilmem neyi topladım evime götürürüm. Dağıtmıyorum. İnsanlarla alakalı bak.
Devlet nedir?
Devlet sen ben hepimiz. Hepimiziz. Biz devletiz.
Tamam, çok güzel. Hepimiz devletiz. Peki biz niye yapmıyoruz abi? Senin mahallende muhtarın var. Muhtardan sonra kim gelir? Belediyeler gelir. Valilikler gelir.
Kaymakam gelir muhtardan sonra, ondan sonra vali gelir.
Sırayla yukarı doğru gider.
Şey
Doğru mudur? Sinsili usulü.
Aynen.
Peki abi çok basit ya. Bu yardımlar neden gerçek sahiplerine ulaşmıyor?
Bak işte burada devlet
Ya da şöyle niye? Biz bu yardımlara neden muhtacız? Bir de öyle bir soru da var.
O apayrı bir konu.
ayrı bir muamma.
Apayrı bir konu. Her ülkede illaki vardır bu. Her ülkede illaki yardıma muhtaç olan insanlar vardır. Biz elhamdülillah diyoruz ki Müslümanız. Abi biz Müslüman değiliz ya. Gerçek Müslüman olsak, ben kendi görüşümü söylüyorum.
Tabii ki de.
Herkesin görüşüne saygı duyarım. Ben bak mesela namazımı kılarım, orucumu tutarım elimden geldiği kadar.
Allah'la senin aranda.
Bu benimle onun arasında.
Kesinlikle.
Bana göre ben daha tam yapamıyorum. Niye şurada bir aç bir insan görüyorum? Gidip bunu gereken yerlere söylemem gerekiyor. Niye yapmıyorum ya? Aman bana ne geç. Abi yanlış. Yanlış bana göre. Bu benim kendi görüşüm.
Önce can oldu artık her şey.
Abi her şey cana döndü. Sebep insanların artık vurdum duymamazlığı. Camilere
Bunların karşısında da duran dilsiz şeytan değil midir?
Doğru söyledin. Doğru söyledin.
Hani madem biz diyoruz ki evet artık cana geçti.
Tamam.
O zaman biz dilsiz şeytanlar olmuşuz.
Peki o zaman sana çok basit bir örnek vereceğim. Kendim birebir yaptığım bir şey. X bir ilde çalışıyorum. Çocuk gerçekten küçük çocuk. Aç. Hakikaten aç. Neyse Allah kabul etsin. Yedirdik yemeğini. Götürdüm belediyeye. Dedim ki bakın bu çocuk sokakta kalmış. Aç susuz 2 gündürlü. Belediye tamam dedi. Biz ilgilenelim. 2 gün sonra aynı çocuk yine ben sokakta gördüm. Çünkü belediye ilgilenmemiş. Hani devlet? Ya ben nereye kadar bakacağım? Bu vatandaş nereye kadar bakacak? O vatandaş nereye kadar bakacak?
Evet doğru.
Ondan sonra o çocuk ne olacak? Bunlar bizim geleceğimiz ya. Hırsız, tinerci,
Kötü yollara sapacaklar diyelim.
gibi gibi. E peki ne oldu? Sonuç? E hani sosyal devlet? Yine geldik her şeyin başına devlet.
Sosyal devlet miyiz?
Burada Kesinlikle uzaktan yakından alakamız yok. Her şey göstermelik. Her şey billboardlarda, her şey televizyonlarda, reklamlarda. Başka bir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Ben de diyeceğim bu kadar.
Arkadaş bir şey söyleyecekti abi.
Burada abi devleti bak şimdi şöyle bir şey var.
Devletle hükümeti ayıralım bu arada.
Tabii ki hükümet, devlet apayrı. Ben örnek veriyorum bilmem bir yerin belediye başkanıyım. Sen bana o çocuğu getirdin. Bunu sen bana teslim ettikten sonra bunu ben bakmıyorsam eğer sorumluluk benimdir.
Bu ona ait.
Hükümetin değil. Hükümet bana para veriyor. Diyor ki bu çocuğa bakacaksın. Hükümet bu parasını veriyor. Devletin hazinesinden bunların paraları fatura fatura hepsi çıkıyor. Ama belediye başkanları ya da muhtar ya da A kişisi B kişisi fark etmiyor.
Sözüne karşılık zihniyeti değil.
Zihniyet yanlış.
Bak her şeyin bir yürütme
İnsanoğlunun zihniyeti, fıtratı yanlış.
organı vardır.
Adam sana mantıklısını söyledi be.
Belediye ben şimdi getirdim ustaya dedim ki üstad al bu dedim çocuğu sana teslim ettim misal veya al dedim bu suyu sana teslim ediyorum. Sen bunu zapta geçiriyorsun, doğru mudur?
Tabii
Mecbursun, tutanak tutmak zorundasın. Peki bunu inceleyen kimse yok mu? Peki bu yapılan şeyleri kontrol eden yargı mekanizması ne bileyim hani bunları takip eden insan yok mu?
İşte burada da biliyor musun abi?
Var, var. Var.
Var.
Varsa o zaman o vatandaşın da orada işi yok. Gerekeni yapacaklar. Niye? İki kelam eden, düşünme özgürlüğünü, konuşma özgürlüğünü ifade eden bir vatandaşı kalkıp da sen cezaevine atabiliyorsan o belediye başkanını oradan indirebilirsin.
Vallahi helal olsun. Bak şimdi burada tabii bak ama burada şöyle bir şey devreye
İndirebilirsin. Ya bunun bir savunması yoktur. Ben sana eğer bir vatandaş olarak getiriyorsam birini sana diyorsam bu çocuğun gerçekten yardıma ihtiyacı var. Sen ne yaparsın? Şahsen kendi düşünceni. Ben cahil bir insan olarak sana şunu söylüyorum. Önce araştırırım. Gerçekten bu böyle midir? Bu çocuğun dedikleri doğru mudur? Bu vatandaşın getirdiği kişi hakkında doğru mudur? Gereken araştırmaları yaptırtırırım. Bak ben de yapmam. Yaptırtırırım. Çocuk esirgeme kurumları var. Götürürüm.
gerekiyorsa oraya gönderilir. Tabii ki.
Götürürüm oraya koyarım. Dinlendiririm, eğitirim, her şeyini yaparım. Lafa gelince höhöt biz Avrupa'nın en büyük. Ya bırakın abi, bizden kötüsü yok. Hakikaten bu ülkeden daha kötüsü yok. Her şey boş abi, boş boş. Yani şu anda savunacağın hiçbir şey yok. Çünkü sen şunu almışsın, kaydına geçirmişsin. Çok basit bir örnek ya. Şunu sen kaydına geçirdikten sonra senin sinsili usulü devam eder bunlar. Devam eder. Devam edenler de bu çıkıyor. Ya bu çıkıyor ortaya. Niye gereken yapılmıyor? Hadi sen vatandaş olarak, sen kişi olarak bunu yapmadın. Görevini suistimal ettin. Senden sonrakiler de yaptı o zaman. Hayırdır? O zaman hayırdır derim. Hani bu devlet derim.
Konuşulması gereken devlet değil. Burada ben olayın derinine inmen lazım ha bak.
Devlete geliyor. Sen her şeyi
Sen abi sen.
Derinine inmen lazım. İnsanların zihniyetinde.
derine inmene gerek yok. Çok basit bir olay ya. Kardeş gel, ben sana bu suyu verdim. Tut şunu bir saniye. Bu sana zimmetli. Yaptım evrağı bitti. Ahmet geldi. Gördün mü sen bunu? Gördün. Bitti. Bitti. Kısa ve öz.
Zimmet kimdeyse sorumlu odur.
Zihniyet önemli değil. Zihniyetin önemi yoktur. Devlet olarak sen bunu yapmak zorundasın abi. Ben sana bunu verdiysem, sana teslim ettiysem, sen de bunu tutanaklar aldıysan, senden sonraki gelenler bunu kontrol ediyor.
Evet doğru.
Ediyorsa da tamam mı? Bu kişinin zihniyeti bozuk olabilir. Kişi karaktersiz olabilir. Zihniyeti tamamen bozuk olabilir.
Abi nereden neyi buluyorsun da giriyorsun?
O beni alakadar etmez.
Ne alakası
Beni alakadar etmez. Devlete ben teslim ettiysem devlet olarak sen bunu ben kişiye teslim etmiyorum.
Ara bak devleti yerden yere vuruyor oluyor.
Bak kişiye teslim etmiyorum. Yani Ahmet abi, Mehmet abi ben sana bu çocuğu teslim ettim demedim. Dedim ki ben bunu devlete teslim ettim. Devlet bunu yapar. Bitti abi.
Ya bak
Devlet olarak çoğu konuda boş yapıyoruz abi. Biraz zihniyetlerimizi geliştirelim. Düz mantık abi.
Ben de aynı fikirdeyim seninle. Aynı eğitim gerekiyor bak, gerekmiyor değil.
Ben kişiye vermiyorum.
Eğitim gerekiyor.
Hala Tayyip diyorsunuz, hala yok devlet diyorsunuz. Allah'ın
3 makarna olmuş biliyor musun sen?
Bu konuştuğumuz kendi aralarımızda tartıştıklarımız. Ama yani gerçeği her bölümde, her kurumda işi ehline vermek kardeşim.
Evet.
İşi ehline vermezsek burada biz birbirimizi boşu boşuna, yani tek sorun, en büyük sorun sıfır eğitimden tertemiz bir eğitim sistemi. Ondan sonra torpil morpil, abi kardeş, oğlum, yeğenim hepsini kenara atıp işi ehline vermek. İşi ehline vereceksin, o birimdeki başarılı kişiye vereceksin. Ondan sonra sen göreceksin hizmeti. Ve bunu denetleyecek yerler de olacak. O zaman kendiliğinden oluşur. Ve olası aksaklıklarda, olası yanlışlarda kesinlikle onun önünü keseceksin. İşi bıraktıracaksın kardeşim. Dünyanın bütün her yerlerinde bu böyle ilerlemiştir. Tertemiz bir eğitim sistemi, işi ehline vermek, güven. Başka hiçbir şey yok. Yoksa biz kurumsal olarak şuradan bahsedebiliriz. Orada o bölümden bahsedebiliriz. Bu sıfırdan tertemiz. Şu anda bana göre Türkiye müthiş bir şekilde yani ne yapacağını şaşırmış durumda. Bu bir anlamda da bazen iyi tarafını düşünüyorum. Artık yeniden tertemiz insancana bir yaşam bize sunmaları lazım. Hiçbir parti önemli değil. Ben Halkların Demokratik Partisi üyesiyim. O hiç önemli değil ama hangi parti olursa olsun insancana yaşamı yapmak zorunda. Bir araya gelmeliyiz kesinlikle. Bu artık bitti. Asımız herkes eziliyor. Herkes sabahtan beri yaklaşık 2 saattir ben geziyorum. Bir şey alamıyorum. 27 yıl evvel ben buradaydım. Burada çalıştım. O zaman müthiş bir hayat vardı. Aldığım haftalıkla her şeyi alıp bir ayakkabı alamadım sabahtan beri ya. 27 yıl sonra geldim burada gurbette çalışmaya başladım çocuklar bırakıp. Bu ne demektir ya?
Ne değişmiş o günden bugüne?
İnanılmaz şeyler dedim. Şu kavşakta Eminönü'nde balık yemek orada işportacılar vardı. Oradan en güzel aldığım elbiseyi oradan aldım. En iyi elbiseyi Adana'da çalıştım. Yani o zamanlar şimdi mumla arıyorum ama karamsar olmayacağız. Biz birbirimizi seveceğiz. Diliyle, rengiyle, inancıyla birbirimizi seveceğiz kardeşim. Başımızdakiler 56 alıp da bu ne ya? Gözümüzün içine baka baka 16 bin lira arttırmışlar. Daha da diyor ki onları arttıran da diyor ki ya asgari ücret az. Ya siz niye kabul ettiniz kardeşim 16 bin lirayı? Yani bizde aklınızdan zorun var. Bize herhalde makara geçiyorsunuz herhalde. Yaşanılabilir bir hayat bize sunmanız lazım kardeşim. Bunun yapmak zorundasınız. 85 milyon insan kesinlikle bunu hak etmiyor. Böyle bir şey olur mu ya? Artık teknoloji ilerlemiş. Artık kitaplarda okuyoruz, ekranlarda görüyoruz, internette, kusura bakmayın. İnsan gibi bize yaşamı önereceksiniz ve yapacaksınız. Bu artık böyle 5 maaş, şu maaş, Uçurum farkı bu olmayacak. Bunu kabul etmiyoruz. Seçimde hangileri olursa olsun sen nasıl bir şey işte borçlusun, taahhüt etmek zorundasın ya, onları taahhüt ettireceğiz kardeşim. İnsan gibi yaşam nasıl olur? Taahhüt edip öyle geleceksiniz. Yoksa 3 yıl içinde tekrar bırakmak zorundayız veya 1 yıl içinde. 1 yıl bu ya, o imza 1 yıl geçerli olacak. 1 yıl altında sivil toplumlar onları kolaçan edecek, denetleyecek. Bu olmuş mu olmamış mı? Belediyesinde, adalet sisteminde, her kurumunda bu olmuş mu olmamış mı? Olmamışsa bir yıllık kim görevde kardeşim? Kardeşim seni dinlemiyorum, gidebilirsin. Çünkü ben burada gittiğim, yaptığım görevlerin hepsini denetledim. Hiçbir başarısı yok. Geriye gitmişsin, kusura bakma.
Vaatler diyorsunuz. Tutanak altında olacak, imza yatacak.
Aynen. Tabii ya, aynen.
Ona göre değerlendirin.
Yoksa yazık ya. Dünyanın en güzel yerindeyiz ya. Ben yani 27 yıl terk ettim ama ara ara geldim. Sırf bu İstanbul'u, güzelim İstanbul'u görmek için. Türkiye'nin her yerinde burayı görmeleri lazım. Her insanın, her vatandaşımızın. Bu sistemi, bu düzeni getirmemiz lazım. Yeter artık. Biz daraldık artık. Yeter. Bizden bu halkla uğraşmayın. İnsan gibi yaşam sunun. Başka çaresi yok. Hepimizi seviyoruz. Biz kardeşiz. Bir olacağız. İnsanca bir yaşamı getireceğiz kardeşim.
Teşekkür ediyorum abi.
Sıkarak.
Çok